Irak'ın kuzeyinde teröristlerin saldırısında şehit olan Piyade Teğmen Eril Alperen Emir, Ankara'da düzenlenen törenle son yolculuğuna uğurlandı. Pençe-Kilit Operasyonu bölgesinde şehit olan Teğmen Emir için öğle namazının ardından Ahmet Hamdi Akseki Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Törene şehidin ailesi ve yakınlarının yanı sıra Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, BBP Genel Başkanı Mustafa Destici, İYİ Parti Sözcüsü Kürşad Zorlu, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak, Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Arif Çetin, Ankara Valisi Vasip Şahin, İl Emniyet Müdürü Engin Dinç, bazı milletvekilleri ve vatandaşlar katıldı. Şehidin cenazesi kortej eşliğinde camiye getirilirken askerler silah arkadaşlarının tabutunun başında nöbet tuttu. Şehidin ailesi ve yakınları cami avlusunda taziyeleri kabul etti. Şehidin üniversite öğrencisi kardeşi Eren Emir, ağabeyinin üniformasını giyip subay kılıcını taşıdı. Polis emeklisi babası da taziye dileklerini iletenlere vatan millet sağ olsun dedi. Bakan Mahinur Özdemir Göktaş, elini tuttuğu şehidin annesini tören boyunca teskin etti. Şehidin anneannesi, vatan sağ olsun, gözümden bir damla yaş akıtmayacak, düşmanı sevindirmeyeceğim diye konuştu. Bu arada CHP Genel Başkanı Özel'in taziye dileklerini iletmesinin ardından bir şehit yakınının Demirtaş'a selam söyleyenler ne yüzle buraya geliyor diye tepki gösterdiği duyuldu.
Ayaklarımızın altında ezilsinler inşallah onlar. Ayaklarımızın altında. Bütün şehit annelerin ayaklarının altındadır. O Demirtaş'a selam söyleyen. Demirtaş'a selam söyleyenler ayaklarımın altındadır benim. Kim ne derse desin. Benim devletim var. Allah'ıma razı olsun. Allah'ım binlerce razı olsun inşallah.
Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın kıldırdığı cenaze namazının ardından şehidin tabutu askerlerin omzunda top arabasına taşınarak Cebeci Askeri Şehitliği'ne götürüldü.